Hayatınızda hiçbir işaret istediniz mi? Öyle bir an, çaresizliğin en dibinde veya bir yol ayrımının tam ortasında. Gözlerinizi kapatıp kalpten bir fısıltıyla "Ey Rabbim, bana bir işaret gönder, bir yol göster" dediniz mi? Peki o işaret size ulaştığında onu tanıyabildiniz mi? Çoğumuz ilahi mesajların gök gürültüsü gibi gelmesini bekleriz, bir şimşek gibi çakmasını veya bir rüyada apaçık görünmesini. Ama ya Yaradan'ın en derin sırları, en sessiz anlarda, en beklemediğimiz suretlerde fısıldanıyorsa? Ya size gönderilen o cevap, o ilahi pusula, yemyeşil bir yaprağın üzerine tünemiş, bir derviş sabrıyla sizi izliyorsa? O gün, onu gördüğünüz o gün, zaman yavaşladı mı? Etrafınızdaki dünyanın anlamsız uğultusu bir anlığına kesilip tüm kainat o küçücük bedende mi dile geldi? Duaya kalkmış elleri andıran o duruşunda sanki sadece sizin ruhunuza konuşan, çağlar ötesinden gelen kadim bir bilgelik mi gördünüz? Eğer bu sorular kalbinizde bir titreşim yarattıysa doğru yerdesiniz. Çünkü o an sandığınızdan çok daha fazlasıydı. O karşılaşma tesadüfler zincirinin bir halkası değildi. O, kaderin sizin için ayarladığı ilahi bir randevuydu. Karşınızdaki sadece bir böcek değildi. O, adı asırlardır peygamberlerle anılan, duruşuyla teslimiyeti öğreten, sessizliğiyle en büyük sırları fısıldayan bir elçiydi. Peygamber devesi. Ve size bir mesaj getirdi. Hayatınızın tam da o anında duymanız gereken, ruhunuzun şifası olacak, yolunuzu aydınlatacak bir mesaj. Bugün o şifreli mesajın kapısını aralıyoruz. Onun hayatınıza dokunuşunun ardındaki beş manevi mührü birlikte kıracağız. Bu sadece bir böceğin hikayesi değil. Bu, Rabbinizin size olan merhametinin ve sizin ona olan yolculuğunuzun hikayesi. Arkanıza yaslanın ve kalbinizin sesini açın. Çünkü bu yolculuk bildiğiniz her şeyi sorgulatabilir. Peygamber devesi, ismi bile ne kadar manidar, değil mi? Bilimsel adı mantis olan bu canlıya Anadolu'nun irfan sahibi insanları boşuna peygamber devesi dememiştir. Onun o meşhur duruşu, ön bacaklarını birleştirip sanki bir derviş gibi huşu içinde semaya kaldırması, binlerce yıldır insanlığa aynı şeyi hatırlatır. Dua, teslimiyet ve Yaradan ile kul arasındaki o kopmaz bağ. O, bir böcek formuna bürünmüş canlı bir seccadedir adeta. Her anıyla, her duruşuyla sessiz bir zikir halindedir. İşte bu yüzden onunla karşılaştığınızda aslında ilahi bir sanat eseriyle yüz yüze gelirsiniz. Allah'ın en küçük mahlukatına bile nedenli büyük bir hikmet ve estetik yüklediğinin canlı bir delilidir o. Şimdi gelelim asıl meseleye. Neden siz, neden şimdi? Hayatınızın hangi dönemindesiniz? Hangi sorularla boğuşuyor, hangi cevapları arıyorsunuz? Aklınızda bu soruları tutun. Çünkü ilk işaret tam da kalbinizin en derin noktasına sesleniyor.
Birinci işaret, yüce bir dua ve tefekkür çağrısı. Hayatın temposu sizi ne kadar yordu? Sabahın ilk ışıklarıyla başlayan koşturmaca. İş, güç, sorumluluklar, faturalar, gelecek kaygısı. Bu hengamenin içinde en son ne zaman durup sadece nefes aldınız? En son ne zaman her şeyi bir kenara bırakıp ellerinizi semaya açıp kalpten bir elhamdülillah dediniz? İşte peygamber devesi tam da bu anda karşınıza çıkar. O, duaya durmuş haliyle size unuttuğunuz bir şeyi hatırlatmak için gönderilmiş ilahi bir elçidir. O der ki, dur, dur ve dinle, dur ve düşün, dur ve Rabbini hatırla. Belki de son zamanlarda dualarınızı aksattınız, belki de kalbinizdeki o manevi bağın zayıfladığını hissediyorsunuz. İçinizde bir boşluk var ama adını koyamıyorsunuz. İşte o yeşil misafir bu boşluğu doldurmanız için bir davetiyedir. Size kalk ve seccadenin başına geç, konuş Rabbinle, derdini anlat, şükrünü sun, o seni dinliyor, seni bekliyor der. Onunla karşılaştığınız o an etrafınızdaki her şeyin sustuğunu ve sadece maneviyatın konuştuğu bir zaman dilimidir. O küçücük varlık size tüm kainatın sahibini hatırlatan dev bir levhaya dönüşür. Bu bir azarlama değil, merhamet dolu bir hatırlatmadır. Rabbinizin sizin ne kadar meşgul olursanız olun asla unutmadığının bir işaretidir. Tefekkür, yani derin düşünce. Peygamber devesi aynı zamanda bir tefekkür hocasıdır. Onun o mükemmel yaratılışına, avını beklerkenki sabrına, hareketlerindeki zarafete baktığınızda aslında Allah'ın sanatını seyredersiniz. Bak ve ibret al der size. En küçük zerrede bile ne büyük bir kudret, ne eşsiz bir nizam var, gör. Kendi derdini bu muazzam kainatın içinde bir anlığına unut ve Yaradan'ın büyüklüğünü tefekkür et. Eğer bir peygamber devesiyle karşılaştıysanız bilin ki bu bir çağrıdır. Manevi bir mola vermeniz, ruhunuzu dinlendirmeniz ve Yaradan ile olan bağınızı yeniden güçlendirmeniz için size uzatılmış bir yardım elidir. Bu çağrıya kulak verin. İkinci işaret, bir sabır ve sükunet sınavı. Dikkat ettiniz mi? Peygamber devesi ne kadar sabırlı bir varlıktır. Saatlerce ama saatlerce bir yaprağın üzerinde hiç kımıldamadan durabilir. Avının en doğru zamanda, en doğru mesafeye gelmesini bekler. Acele etmez, paniklemez, tam bir teslimiyet içinde doğru anın gelmesini bekler. Şimdi kendi hayatınıza bakın. Ne kadar sabırlısınız? İstekleriniz hemen olsun mu istiyorsunuz? Bir dua ettiğinizde cevabını anında mı bekliyorsunuz? Hayatınızdaki bir zorlukla karşılaştığınızda hemen isyan mı ediyorsunuz? İşte o peygamber devesi size sabrın erdemini öğretmek için gelmiş olabilir. O, size yavaşla, sakin ol, her şeyin bir zamanı var, senin için hayırlı olan en doğru zamanda sana verilecektir. Tıpkı benim rızkımı sabırla beklediğim gibi sen de Rabbine güven ve sabırla bekle, der.
Belki de hayatınızın çok çalkantılı bir dönemindesiniz. Bir şeyler için çok çabalıyor ama sonuç alamıyorsunuz. Belki bir iş, belki bir eş, belki bir şifa bekliyorsunuz. Ve artık yoruldunuz. Sabrınızın sonuna geldiğinizi hissediyorsunuz. Tam da o tükenmişlik anında o yeşil bilge karşınıza çıkar ve size ilahi bir ders verir. O, sükunetin içindeki gücü hatırlatır. Onun hareketsiz duruşu aslında bir zayıflık değil, tam tersine en büyük güçtür. Çünkü o, kontrolün kendisinde olmadığını, her şeyin ilahi bir plan dahilinde işlediğini bilir. Bu bilgelikle bekler. Bu karşılaşma sizin için bir sınav olabilir. Sabredecek misin? Rabbine olan güvenini tazeleyecek misin? Yoksa aceleci ve isyankar davranmaya devam mı edeceksin diye sorar. Peygamber devesinin size getirdiği mesaj şudur. Gerçek güç bağırmakta, acele etmekte ya da her şeyi kontrol etmeye çalışmakta değildir. Gerçek güç, sükunette, tevekkülde ve sabırla doğru zamanı bekleyebilmektedir. Eğer bu mesajı alabilirseniz, ruhunuzdaki fırtınaların nasıl dindiğini, kalbinize nasıl bir huzurun yerleştiğini göreceksiniz. O, size sabrın en keskin kılıçtan bile daha güçlü olduğunu fısıldar. Bu fısıltıyı duymaya çalışın. Üçüncü işaret, değişim ve yenilenme müjdecisi. Tüm böcekler gibi peygamber devesi de hayatı boyunca defalarca deri değiştirir. Eski, dar gelen kabuğunu atar ve içinden yepyeni, daha büyük, daha güçlü bir halde çıkar. Bu, onun için bir yeniden doğuştur. Peki ya siz? Hayatınızda sıkışıp kaldığınızı hissettiğiniz bir kabuk var mı? Belki bu, sizi mutsuz eden bir iş, belki size zarar veren bir alışkanlık, belki de geçmişe takılıp kalmanıza neden olan eski bir anı. Üzerinize dar gelen, ruhunuzu sıkan, büyümenizi engelleyen o eski kabuk. Peygamber devesinin karşınıza çıkması artık o kabuğu kırmanızın zamanının geldiğini haber veren bir müjdeci olabilir. O size der ki, değişimden korkma, yenilenmekten çekinme, eski olanı geride bırak ki yeni ve daha hayırlı olan sana gelebilsin. Bu, manevi bir arınma ve tövbe çağrısıdır aynı zamanda. Belki de sizi Allah'tan uzaklaştıran, kalbinizi karartan günahlarınız var. Pişmansınız ama bir türlü o adımı atamıyorsunuz. İşte peygamber devesi size tövbe kapısının her zaman açık olduğunu hatırlatır. O eski, günahkar deriyi üzerinden atıp tertemiz bir başlangıç yapabileceğinizi müjdeler. Onun o yeşil, canlı rengi, umudun ve dirilişin rengidir. Size ne yaşamış olursanız ol, ne kadar hata yapmış olursanız ol, her zaman bir umut vardır. Her zaman yeniden başlama şansın vardır. Yeter ki sen o adımı at, eski seni geride bırak ve Rabbine yepyeni bir ben ile yönel mesajını verir. Bu karşılaşma hayatınızda bir dönüm noktası olabilir. Artık ertelemeyi bırakmanız, o zor kararları almanız, sizi aşağı çeken ne varsa onlardan kurtulmanız için ilahi bir işarettir.
Peygamber devesi cesaretin ve dönüşümün sembolüdür. Sizi kendi potansiyelinizi keşfetmeye, ruhsal olarak büyümeye ve daha iyi bir insan olmaya davet eder. Eğer hayatınızda bir şeylerin değişmesi gerektiğini biliyor ama korkuyorsanız ve tam o sırada bir peygamber devesi gördüyseniz, bilin ki kainat size destek oluyor. Bu değişimi gerçekleştirmeniz için size manevi bir güç gönderiliyor. O eski kabuğu kırın ve atın. Çünkü altında sizi bekleyen parlak ve yepyeni bir gelecek var. Rabbiniz sizin yenilenmenizi istiyor. Bu müjdeyi kabul edin. Dördüncü işaret, niyetini netleştir ve odaklan. Hiçbir peygamber devesinin avlanmasını izlediniz mi? O an adeta dünya durur. Etraftaki hiçbir şeyin önemi kalmaz. Ne rüzgarın sesi ne de başka bir canlının hareketi. Onun için tek bir gerçek vardır. Hedefi. Gözlerini hedefine kilitler. Tüm varlığıyla, tüm benliğiyle, tüm enerjisiyle o ana odaklanır. İşte bu, niyetin ve odaklanmanın en saf, en somut halidir. Şimdi bir an durun ve düşünün. Sizin niyetiniz ne? Hayattaki hedefiniz ne? Sadece dünyevi hedeflerden bahsetmiyorum. Ruhsal hedefiniz ne? Allah'ın rızasını kazanmak mı? Daha iyi bir kul olmak mı? Yoksa kafanız karışık mı? Enerjinizi onlarca farklı yere dağıtıp hiçbirinde tam olarak başarılı olamadığınızı mı hissediyorsunuz? Namazda bile aklınız nerelere gidiyor? Rükûda işinizi, secdede borcunuzu mu düşünüyorsunuz? Kalbinizle ve beyninizle aynı anda tek bir hedefe, Rabbinizin huzuruna odaklanabiliyor musunuz? Peygamber devesinin o keskin bakışları size ilahi bir ikazda bulunur. Dağılma der, niyetini netleştir, enerjini topla, hayatının bir amacı olsun ve o amaca benim avıma odaklandığım gibi odaklan. Belki de bir yol ayrımındasınız. Birden fazla seçenek var önünüzde ve hangisini seçeceğinizi bilemiyorsunuz. Zihniniz bulanık, kalbiniz kararsız. İşte o yeşil öğretmen size iç sesinize dönmeniz gerektiğini hatırlatır. Size dışarıdaki gürültüyü sustur, içindeki sese odaklan, Rabbinin sana ilham edeceği doğru yolu bulmak için dikkatini sadece ona ver, başka her şeyi bir kenara bırak diye fısıldar. Bu karşılaşma hayatınızdaki dağınıklığı toparlamanız için bir işarettir. Fazlalıklardan kurtulun, sizi hedefinizden saptıran insanları, alışkanlıkları, düşünceleri hayatınızdan çıkarın, sadeleşin. Tıpkı bir okçunun hedefe nişan alması gibi niyetini belirleyin, yayın ipini gerin ve tüm dikkatinizle hedefinize odaklanın. O zaman attığınız okun hedefi on ikiden vurmaması için hiçbir sebep kalmaz. Çünkü niyetiniz halis olduğunda ve odağınız tam olduğunda Allah da o yolda size yardım eder. Peygamber devesi size bu ilahi sırrı hatırlatmak için gönderilmiştir. Bu dersi alın ve hayatınızı yeniden hizaya sokun.
Beşinci ve en gizemli işaret, yalnız değilsin, ilahi koruma altındasın. Peygamber devesi narin ve kırılgan bir görünüme sahiptir. Ama bu sizi aldatmasın. O, bulunduğu ortama mükemmel bir şekilde uyum sağlayan, düşmanlarından gizlenmeyi bilen cesur bir savaşçıdır. O, Allah'ın kendisine bahşettiği yeteneklerle hayatta kalır. O, görünmez bir zırhla korunur adeta. Hayatınızda kendinizi ne zaman savunmasız, yalnız ve korunmasız hissettiniz? Belki şu an tam da böyle bir dönemden geçiyorsunuz. Dertler üstünüze geliyor, düşmanlarınızın arttığını hissediyor, size kimsenin yardım edemeyeceğini düşünüyorsunuz, korkuyorsunuz. İşte tam o en zayıf anınızda Rabbiniz size sessiz bir mesaj gönderir. O, peygamber devesinin suretinde size der ki, korkma kulum, sen yalnız değilsin. Seni gören, duyan ve koruyup gözeten benim. Bu karşılaşma, dualarınızın kabul olduğuna dair bir müjde olabilir. Belki Allah'tan yardım istediniz, sizi koruması için yalvardınız. İşte bu, o dualara gelen bir cevaptır. O küçük, yeşil varlık aslında size eşlik eden ilahi korumanın bir sembolüdür. O size, benim gibi sen de Rabbinin koruması altındasın. O seni, senin kendini koruyabileceğinden çok daha iyi korur. Sadece ona sığın ve ona güven der. Peygamber devesi aynı zamanda doğru yolda olduğunuzun da bir teyidi olabilir. Belki zorlu bir karar aldınız, herkes size karşı çıkarken siz Rabbinize güvendiniz ve bir yola girdiniz. Şimdi şüpheleriniz var, acaba doğru mu yaptım diye kendinize soruyorsunuz. İşte o peygamber devesinin aniden karşınıza çıkması, devam et, doğru yoldasın, şüpheye düşme, bu yolun sonunda selamet var anlamı taşıyabilir. O, Allah'ın görünmez ordularının bir neferidir. Size manevi bir destek vermek, moralinizi yükseltmek ve imanınıza güç katmak için gönderilmiştir. Onun varlığı, etrafınızda göremediğiniz ama sizi kuşatan bir rahmet ve himaye çemberi olduğunu hatırlatır. O yüzden bir daha kendinizi yalnız ve çaresiz hissettiğinizde o yeşil misafiri hatırlayın. Hatırlayın ki en büyük koruyucu, en sadık dost ve en vefalı yardımcı olan Allah daima sizinledir. Bu, en karanlık gecede bile içinizi aydınlatacak en güçlü ışıktır. Ve işte beş işaret, beş derin mesaj, beş ilahi fısıltı. Bir dua çağrısı, bir sabır dersi, bir yenilenme müjdesi, bir odaklanma ikazı ve bir koruma garantisi. Gördünüz mü? Karşınıza çıkan sadece basit bir böcek değildi. O, sizin ruhsal durumunuza göre şekillenen, tam da ihtiyacınız olan mesajı size getiren kainatın postacısıydı.
Rabbimiz bizimle bazen bir ayetle, bazen bir rüyayla, bazen de işte böyle en narin mahlukatıyla konuşur. Mesele o mesajı alacak kalp gözüne sahip olabilmektir. Bugün o gözü biraz aralamaya çalıştık. Bu gizemli karşılaşmanın ardındaki sır perdesini kaldırmayı denedik. Ama unutmayın, en doğru yorumu, en derin manayı yine sizin kendi kalbiniz yapacaktır. Eğer bu yolculuk ruhunuzun derinliklerinde bir yerlere dokunduysa, eğer kalbinizde bir ışık yandıysa, eğer evet ben de bunu hissetmiştim dediyseniz, o zaman bu karşılaşma tesadüf değildi. Ve bu videoya denk gelmeniz de bir tesadüf değil. Bu manevi yolculukta yalnız yürümemek için, arayışımızda birbirimize yoldaş olmak için sizi de ailemize katılmaya davet ediyorum. Kanalımıza abone olarak bu hakikat ve irfan yolculuğunda bize eşlik edebilirsiniz. Eğer bu video kalbinizin bir teline dokunduysa, o teli bir beğeniyle titreştirin ki bu mesajlar, bu hatırlatmalar daha çok arayıştaki kalbe ulaşsın, onlara da bir umut ışığı olsun. Ve şimdi sıra sizde. Yorumlar bizim buluşma noktamız olsun. Siz de hiçbir peygamber devesiyle karşılaştınız mı? O an ne hissettiniz? Hayatınızın hangi dönemindeydiniz? Gelin hikayelerimizi paylaşalım. Birbirimizin tecrübelerine ışık olalım, birbirimizin dualarına amin diyelim. Unutmayın, en güzel yolculuk hakikate yapılan yolculuktur. Ve bu yolda en güzel azık birbirine dua eden yoldaşlardır. Rabbim yolumuzu, yoldaşlığımızı ve akıbetimizi hayreylesin. Bir sonraki manevi yolculuğumuzda buluşmak duasıyla. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.